Emin neredesin oğlum, seni arıyorum.
Abi sen burada değil misin zaten?
Senin gerçek abin benim, o değil. Bu kim lan?
Durun durun, test edeceğiz. Üniversite zamanlarında abim bana ne ısmarlardı?
Şef Burger. Tütsülenmiş füme, dana bek. Seyyar Cemal'den sosisli alıyorduk. Gerçi sosisin yarısını ısırıp öyle veriyordu ama suyla karıştırılmış ketçap bile sıkıyorduk üzerine, hatırlasana.
Doğru. Peki bugüne kadar abimle en çok neyi bekledik?
Maksimum 15 dakikalığına Smoke at Delight. Hadi lan, kardeşler AVM'de 2 saat hamburger yiyen adamı bekledik arta kalan patatesleri yemek için. Ketçap kutusunu bile yemiş şerefsiz. Hatta hayatımızda ilk defa ranch sos yedik o gün, hatırla.
Bu da doğru. Peki geçen pikniğe gittiğimizde abim bize ne ısmarladı?
Hit Burger'den dry meat siparişi vermiştik. Bol hit soslu. Çimento soslu ekmek arası aç bitir salam. Karşıda inşaat vardı o yüzden. Hatta inşaatı izleyen dayılarla beraber yedik. Sarı kola ısmarladılar bize. Hatırla.
Abi hadi gidelim artık ya. Neyi bekliyoruz?
Lan dur oğlum, adam bir yemeğini yesin. Hit Burger'e gelmişiz. Bir patates patates.
Gel lan gel gel gel.
Abi Allah razı olsun.
Gel gel.
Bu da senin değil mi?
Gel gel. E ben de yiyeceğim. Gel gel oğlum.